Merhaba, ben Onur. Bu projede akranın zorbalığın ne olduğunu öğrendim. Empati yapmanın yararını öğrendim. Artık daha dikkatliyim. Projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hediye. Bu projede e, c- çok yararlı bilgiler öğrendim. Ak akran zorbalığının çok kötü bir şey olduğunu öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hamza. Bu projede çok yararlı bilgiler öğrendim. Akran zorbalığının çok kötü bir şey olduğunu öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Elanur. Bu projede akran zorbalığı ve empatik ile ilgili çok yararlı etkinlikler yaptık. Çok şey öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Mustafa. Akran yirmi balığıyla ilgili birçok bilgi edindim. Empati yapmaktan kendimi geliştirdim. Bu projede olduğum için mutluyum.
Merhaba, ben İsmail. Öğretmenimizle birlikte akran zorbalığıyla et, etkinlikler yapmayı çok şey öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.